Herkese merhaba arkadaşlar. ESOLAND kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yeni bir oyuna başlıyoruz. Lost in Play, yani oyunda kaybolmak. <clears throat> Başla diyerek oyuna başlayalım. Çok tatlı, güzel bir oyun. Bakalım neler olacak. Grafikleri de çok hoş. Oyunun sesini ayarlayabiliyor muyuz? Evet. Şöyle. <clears throat> Benim sesim duyulsun. Devam et. Kurbağa var. E. Ha, dokunmamız lazımmış ekrana. <laughs> Ben de bekliyorum. Ya karakterimiz çok tatlı. Bir daha dokunalım. Böyle ekrana dokununca yürütüyoruz. Burada yapımcılar var herhalde. Ya karakter çok tatlı değil mi? Aa, bu da ne? Aa, bu ne? Aa, buna ne deniliyordu ya? Adı neydi bunun? Bir şeydi, unuttum. Telefon çalıyor.
Palopitica? Slanogabo.
Bir dakika. Evet. Telefon kulübesi yok oldu birden. Şimdi kırık aynaların ayı olarak gözüktük. Ha, düzeldi. Niye öyle bir şey oldu az önce? Aynayla iletişime kendine bakabiliyormuş. <laughs> Ay, yüzümüzde kaldı. Bizimle geliyor. Bak bir daha. Bir daha bakamıyor herhalde. Neyse, devam edelim. Yukarıda bir bardak var. Troll müydü bunların adı ya? Troll de herhalde. Bardağı yakalamaya çalışıyoruz herhalde. Evet. Ya çok tatlı. Devam edelim. Burada şimdi bir şey yapacağız. Bu çiçeklerle herhalde.
Hepsini yakmamız lazım herhalde. Evet. Aa, balığa benzer bir şey çıktı. <laughs> Ya çok tatlı karakterler. Oyun şu an başladı mı başlamadı mı anlamadım bu arada. Şurada bir kapı var. Kilit lazım. Kilit nereden bulacağız? Kilit bulup geri mi döneceğiz acaba? Evet, piknik yapıyor burada. Ördek, kurbağa. 3 tane kupa istiyor. Bizde bir tane var. Şöyle sana mı vereceğiz? Buraya koyacağız herhalde. Evet. Tamam. İkinci de burada. Üçüncü de sendeki herhalde. Yok. Üçüncü de bunda o zaman. Evet. Tamam. Hadi ver bakalım anahtarı bize. İyi bari bunlar kötü şeyler değiller. İyi karakterlerler. Lerlerler. <laughs>
Kachuwachi kulukun.
Ya nasıl yok, anahtar var ya işte. İlla çantayı açmamız lazımmış. Aa, oranın anahtarı değil mi yoksa? Hepsini kırmızı mı yapacağız anlamadım. Şeyin rengi neydi ya? Evet, hepsini kırmızı yapacağız. Anahtarın rengi kırmızıydı herhalde, kanatları. Yok, pembeymiş. Alakası yokmuş. Ama neye göre kırmızı yaptık? Kapının rengi kırmızı diye mi acaba? Sürahi aldık. Şimdi bu kapıyla işimiz bitti herhalde. Evet. Bakalım sürahiyle ne yapacağız? Şöyle.
Kachukanaluk.
İçlerini mi dolduracağız? Evet. Tamam. Şimdi mavi anahtarımız mı oldu? Anlamadım. Hiç bakalım.
Rutseslik.
Ne içtiler acaba?
Aa, odamıza döndük. Evet, yüzümüze güneş vuruyor. Biz herhalde hayal dünyası çok güçlü olan çocuklarız. Kalk bakalım, uyan. Bir ışık vuruyor sana. Neyin ışığı bu? Gece vakti. Yoksa gündüz mü oldu? Evet, gündüz olmuş. Aa, yatağın altında bir şey var. Kedi mi? Kedimiz herhalde, evet.
Dada. Ooh.
Bu bizim kardeşimiz herhalde. Uyanmadı. Bakalım bu kutuyla ne yapabiliyoruz? Bir şey yapamıyoruz. Yatağın altına gireceğiz herhalde. Başka? Işıkla etkileşime geçebiliyoruz. Ay, <laughs> pislik. <laughs> Ay Allah'ım, bu kediler. Ay, şurada bir şey parlıyor. Bu kediler uzaylı ya gerçekten. Eyvah eyvah. Tornavidamız oldu. Bu sandığı açamıyoruz herhalde. Alarmla kardeşimizi uyandıracağız herhalde.
Hapukacha tik tak pakana.
Tamam, anladım.
Hapukacha tik tak pakana.
Şunu. Ha, hem tornavida hem pil hem de şey istedi anladığım kadarıyla. Kol istedi. Bundaki pilleri al. Oo. <laughs> Saçını söndür. Tamam, pili de bulduk. Kol da nerededir biliyor musunuz? Kesin ya şu elbisenin altında. Yok. <laughs> O zaman kardeşimizin altındadır.
Dada. Ooh.
Yok. O zaman onun yatağının altına bak. Onun yatağının altına da bakılmıyor. Nerede olabilir ya? Şu taraflara gel... Yok. Şununla kutuyu açmaya çalışsak.
Hapukacha dik tak pakane.
O zaman şu oyuncaktan mı alacağız? Evet, ondan alacağız. Ama nasıl? Önüne bir engel mi koymamız lazım? Ay şaka gibi. Bu kadar basit bir şey çözemedim. Aslında kutuyu tutup önüne çeksek bir daha giremeyecek ama. Şaka mı ya? Üstüne mi basacağız? Evet, üstüne basmamız lazımmış. Bu kadar basitmiş. Allah'ım, sabahtan beri bunu yapamıyorum.
Hapukacha dik tak pakane.
Neyse. Normaldir arkadaşlar. Biliyorsunuz beynim biraz yavaş çalışıyor. Şimdi açalım bakalım şöyle. Pilini takalım. Sonra kardeşimizi uyandıralım. Tahminimce. Takıyorum işte. Çevirmem mi lazım? Çevrilmiyor. Allah Allah. Ha şu ay lan ben gerçekten körüm ya. Arkadaşlar kusura bakmayın. <laughs> Yorgun olduğum için görmüyor gözüm. Siz artık alıştınız bana. Şimdi şöyle, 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 şöyle. Umarım doğrudur. Doğru. Evet, bu kolaydı. Şimdi de uyanma da görelim bakalım hadi. Hadi bakalım.
<laughs> Ya gerizekalı. Ben onu yapmak için ne kadar uğraştım. Üf, tipik ergen. Yataktan oyuna, oyundan yatağa, başka hiçbir şey yapmıyor. Gidelim bakalım. Kardeşimiz mi, abimiz mi onu da bilmiyorum. Uf, Allah'ım evimiz de çok tatlı. Yiyeceğim ya, yiyeceğim. Oyun çok tatlı. Çizgi romanmış bu. Ne olmuş? Kurbağalar var. Sonra ayı gibi bir şey geliyor. Boynuzları olan. Kurbağayı yakalıyor. Diğer kurbağalarla dövüşüyorlar. Kral kurbağayı alıp kaçırıyor. Sonra bir tanesinin aklına kılıç geliyor. Anladım. Klasik çocuk çizgi romanı. Şunlar bizim anne babamız herhalde. Evet. Az önceki kedimiz Hırçın. Köpeğimiz de bir yandan dondurmamızı yiyor. Anladım. Şu boyamalara bakalım.
Ooh.
Boya kalemleri aldık. Bunlarla ne yapacağız acaba?
Palovechikalakuku.
Saat için ne istiyor? He. Anladım. Burada da radyo var. Buradan anahtar isteyecek.
Pakachunu bidiri.
Tamam. Şimdi bizim yapmamız gereken anahtarla saate bir şey bulmak. Buradan ne bulabiliriz? Bir şey bulamadık herhalde. Tamam, top bulduk. Güzel. Şu kediye bulaşma ya, gerizekalı kedi. Kedileri hiç sevmiyorum. Tamam, zil de aldık. Şimdi bu zili bu kedide kullanabiliyoruz. Evet. Yok, kullanamıyoruz.
Cocinina mali. Oh.
Ay ne kadar kötü davranıyor kardeşine ya, gerizekalı. Şuna zil çalabiliyor muyuz? Çalabiliyoruz. Hiç işlemiyor bile yani. Köpeğe deneyelim. <laughs> Ne alaka ya? Bir dakika. Bundaki amaç ne?
Koyunları şey mi yapmak? Bu tarafa mı çekmek? Anlamadım.
A few moments later.
Neyse köpeği uyandırdık en azından. Uyandırdık ama her şey top pardon. Topluğa dikkatini dağıtacağız. Hadi bakalım git o kediyi oradan kaldır. Eyvah. <laughs> Oy. Eyvah eyvah. Bakalım kedi gitmiş mi? Aa, eyvah. <laughs> Abi köpekleri çok seviyorum ya. Boşuna demiyorum köpekler diye. Köpekler her daim iyidir. Aa, ileri gidemiyoruz. Hepsi bir kutuyu almak için miydi? Kutuyu ne yapacağız? Yukarı mı çıkacağız? Yukarıda çıkamıyoruz. Abimizin kafasına... Ha yok. Bir dakika. Kutuyla şeyi birleştiremiyor muyuz? Bakayım bakayım. Burada kutuyla etkileşime geçecek bir şey yok. Burada da etkileşime geçecek bir şey yok kutuyla. Allah Allah.
Yani bilmeceleri bu kadar zor olmamalı. Yoksa ben mi çok aptalım? Şu ikisini neden birleştiremiyoruz mesela? Yüz çizeceğiz herhalde. Tamam. Kutuyu bulduk. Makas bulmamız lazım. Makastan sonra boyayacağız. Makas da burada ama işte anahtar yok.
Pakajuna bididi.
Aa, altındaymış sabahtan beri. Gerizekalı. Sabahtan beri bunu arıyorum ben. Artık kendimi aptal gibi düşünmeye başlamıştım. Neyse. Oyun anlaşılan bir çocuk gibi düşünmemizi istiyor. Şimdi bir dakika. Buradan bakalım. Saate. Kaç? Tam 9. 5. Tamam. Şöyle. Aa, olmuyor. Neden? Böyle mi? Evet, böyleymiş. Anahtarı da bulduk. Tamam. Şimdi anahtarla şurayı açabiliriz. Makası da bulduk. Tamamdır. Oo, akrospatik. Akrospatik aynen. Akrobasik <laughs> Sen sus Esma, sen sus. Anladınız siz işte, hareketler yapıyor. Şimdi bunu nerede yapacağız? Odamızda mı? Kıza mı vereceğim? Yok. Evet, buna vereceğiz. Korkmaz ki. Umursamazın teki zaten.
Korkacak mı acaba? <laughs> Korktu valla. Sonunda bizimle ilgilenebildin ya abi. Oo, hayal dünyasına geçiş yaptık. Evet. Güzel bir bölüm sonuydu. Birinci bölümü burada bitirelim bakalım. Diğer bölümlerde neler olacak, başımıza neler gelecek. Tamam, anladım o kadarını da. Oyunda kendimi aptal dediğim için artık şey yapmaya başladım. Neyse. 3-5 tane daha şöyle yapalım. Eyvah. Arkadaşlar. <laughs> Oyunu şu an bırakamıyorum. O kadar sardı ki. Kısacası iki kardeşin hayal dünyasını anlatıyor oyun büyük bir ihtimalle. Neyse, güzel bir sondu. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, yorum ve like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.